Kur'an'la hayat bulma gayretinde olduğumuz, onun anlattıklarını idrak etmeye çalıştığımız Kur'an-ı Kerim'den Serlevha Ayetler programımıza hoş geldiniz. Evet, bugün 22. cüzün sayfalarını okurken Kur'an bize Allah'ın kimleri sevdiğini şöyle haber verecekti.
وَمَا أَمْوَالُكُمْ وَلَا أَوْلَادُكُمْ بِالَّتِي تُقَرِّبُكُمْ عِنْدَنَا زُلْفَى إِلَّا مَنْ آمَنَ وَعَمِلَ صَالِحًا فَأُولَٰئِكَ لَهُمْ جَزَاءُ الضِّعْفِ بِمَا عَمِلُوا وَهُمْ فِي الْغُرُفَاتِ آمِنُونَ.
Sizi bize yaklaştıracak olan ne servetiniz ne evlatlarınızdır. Ama iman edip dünya ve ahirette yararlı işler yapanlar başka. Yaptıklarına karşılık onlara kat kat fazlası mükafat vardır. Ve onlar köşklerde huzur ve güven içinde yaşayacaklar. Dünya hayatında insanlar bir takım şeylere güvenmişlerdir. Şüphesiz bunların başında zenginlik ve çevre gelmektedir. Mekkeli müşriklerden bazıları da zenginliklerine ve çocuklarının çok olmasına güveniyorlardı. Bu durumun üstünlük sağlayacağına, kendilerini azaptan kurtaracağına inanıyorlardı. Peygamberimiz onları imana davet ettiğinde kibirli bir şekilde bizim malımız ve evladımız çok, bize azap edilmez diyerek imana yanaşmıyorlardı. İşte bu ayet onların bu düşüncelerinin ne kadar yanlış olduğunu ortaya koydu. Demek ki insanı Allah'a yaklaştıran ne malıydı ne de dünyalık konumu. İnsanı Allah'a sevdiren imanı ve salih ameliydi. Gelecek ayeti kerime ile de Allah'ın sevdiği kuluna yapacağı ikrama kimsenin engel olamayacağı şöyle bildirildi.
مَا يَفْتَحِ اللّٰهُ لِلنَّاسِ مِنْ رَحْمَةٍ فَلَا مُمْسِكَ لَهَا وَمَا يُمْسِكْ فَلَا مُرْسِلَ لَهُ مِنْ بَعْدِهِ وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ.
Allah'ın insanlar için açtığı rahmeti kısabilecek yoktur. Onun kıstığını da ondan başkası açamaz. O mutlak izzet ve derin hikmet sahibidir. Mekke'de nazil olan Fatır suresinde genel olarak Allah'ın varlığına ve birliğine işaret eden kainat olayları, öldükten sonra dirilme, Allah'ın nimetleri, müminle kafir arasındaki fark gibi konular anlatılır. Sure, alemlerin yaratıcısı, sonsuz kudret sahibi Allah'a hamd ile başladıktan sonra Allah'ın kudretinin kula dönük tarafını anlatmaktadır. Hayır ve nimet kapılarının anahtarının sadece Allah'ın elinde olduğu vurgulanır. Daha sonra ise Allah Zülcelali vel İkram'ın bu ikramlarının hak olduğu, seni bundan mahrum etmeye çalışana aldanmaman gerektiği kesin bir ifadeyle şöyle anlatılır.
Ya eyyühen nâsu inne va'dallahi hakkun felâ tegurrannekumul hayâtud dünya ve lâ yegurrannekum billâhil garûr.
Ey insanlar! Allah'ın verdiği söz gerçektir. Dünya hayatı sakın sizi aldatmasın. O aldatma ustası da Allah hakkında sizi kandırmasın. Rabbimiz en şerefli varlık olarak yarattığı insanı pek çok özellikle donatmış, asıl hedefi olan ahireti unutmaması, sahip olduğu değerleri doğru kullanması için peygamberler aracılığıyla vahiy göndermiştir. Ancak insan zamanla vahyin çizgisinden sapmış, ezeli düşmanı olan şeytanın hile ve tuzaklarına kanabilmiştir. Zira şeytan bizi aldatmak için her türlü yolu dener. Bazen sağımızdan, bazen solumuzdan yaklaşır. Rabbimiz ile aramızı bozmak için Allah inancımızı dahi zedelemek ister. Bu yüzden aldatan anlamına gelen garur, şeytanın bir diğer ismi olmuştur. Bu uyarıdan sonra Allah aslında bize ihtiyacı olmadığını, aksine bizim ona ihtiyacımız olduğunu şöyle ifade edecektir.
Ya eyyühen nâsu entumul fukarâ'u ilallah vallahu huvel ganiyyul hamid.
Ey insanlar! Allah'a muhtaç olan sizlersiniz. Allah ise hiçbir şeye muhtaç değildir ve mutlak kemaliyle hep övgüye layık olan O'dur.
Her şeyi hikmetle yaratan Allah'ın fiillerinin arkasındaki hikmeti tam anlamıyla kavramak neredeyse imkansızdır. Öyle ki tatlı ve tuzlu suyun içinden bize türlü türlü balıklar yediren O'dur. Aynı suyun üstünde devasa gemileri yüzdüren, geceyi ve gündüzü yaratan, ikisinin süresini kıştan yaza uzatıp kısaltan yine O'dur. Eşsiz bir ahenk içerisinde kainatı yöneten yalnızca O'dur. O her şeyin gerçek sahibidir. Dünya hayatında insan olarak sahip olduğumuz her şey O'nundur, bir emanettir. Bizim mülkümüz de, gücümüz de, sağlığımız da fanidir. İşte kainat kitabını okuyanın gerçek bilgiye ulaşacağı, hakkıyla Allah'ı tanıyacağı şöyle ifade edilmiştir.
وَمِنَ النَّاسِ وَالدَّوَابِّ وَالْأَنْعَامِ مُخْتَلِفٌ أَلْوَانُهُ كَذَٰلِكَ إِنَّمَا يَخْشَى اللّٰهَ مِنْ عِبَادِهِ الْعُلَمَاءُ إِنَّ اللّٰهَ عَزِيزٌ غَفُورٌ.
İnsanlardan, binek hayvanlarından ve eti yenen hayvanlardan da farklı tür ve renklerde olanlar var. Kulları içerisinde ancak bilenler Allah'ın büyüklüğü karşısında heyecan duyarlar. Şüphesiz Allah üstündür ve çokça bağışlayıcıdır. Kur'an-ı Kerim bilgiye, aklı kullanmaya, öğrenmeye teşvik ettiği gibi yer yer bilgili yani alim kimselere özel vurgu yapar. İşte bu ayette bu yerlerden biridir. Ayette ifade edilen alim sadece bilgiye sahip, meslek olarak bilim ile uğraşan kimse değildir. Bilgisini Allah'ın varlığı ve birliğinin sırlarını kavramada kullanan, öğrendiğini hayatına yansıtan kuldur. Kişi Allah'ı bildikçe, onu hakkıyla tanıdıkça onun büyüklüğü karşısında aciz olduğunu kavrar. Onun rızasına aykırı davranmaktan büyük endişe duyar. İşte ayet bu hakikati dile getirmektedir. Ama gözler önündeki bu kadar delili görmeyen, elindeki bu kitabı inkar edenin zararı ve sonucu ise şöyle ifade edilmektedir.
هُوَ الَّذ۪ي جَعَلَكُمْ خَلَائِفَ فِي الْأَرْضِ فَمَنْ كَفَرَ فَعَلَيْهِ كُفْرُهُ وَلَا يَزِيدُ الْكَافِرِينَ كُفْرُهُمْ عِنْدَ رَبِّهِمْ إِلَّا مَقْتًا وَلَا يَزِيدُ الْكَافِرِينَ كُفْرُهُمْ إِلَّا خَسَارًا.
Sizi yeryüzünde halifeler yapan O'dur. Artık kim inkar ederse inkarcılığı yalnız kendi aleyhinedir. Kafirlerin küfrü Rableri katında gazabı arttırmaktan başka bir sonuç doğurmaz. Şu halde kafirlerin küfrü ancak kendi ziyanlarını arttırır. İnsanın kendi yaratılışı başlı başına bir mucize olduğu gibi içinde yaşadığı tabiat ve kainatta Allah'ın varlığına işaret eden mucizelerle doludur. Bunun farkına varabilmesi için Yüce Allah onu akıl ile donatmış, yeryüzündeki halifesi olarak tayin etmiştir. Akla rehberlik yapması için peygamberler aracılığıyla bir de vahiy göndermiştir. Vahyin ışığında aklını kullananlar yüce yaratıcıya ve gönderdiği dine iman eder, bu kimselere mümin denir. İman etmeyenler ise hakikati örten anlamında kafir olarak isimlendirilir. Kafirlerin küfrü Allah'ın onlara olan gazabını arttırmaktan başka bir işe yaramaz. Bu da sonuç itibariyle onlar için büyük bir hüsrandır. Onların şu dünyada bu sonucu henüz görmemiş olmaları, bu kötü sonla karşılaşmayacakları anlamında olmadığını Allah şöyle bildirmektedir.
وَلَوْ يُؤَاخِذُ اللّٰهُ النَّاسَ بِمَا كَسَبُوا مَا تَرَكَ عَلَى ظَهْرِهَا مِنْ دَابَّةٍ وَلَكِنْ يُؤَخِّرُهُمْ إِلَى أَجَلٍ مُسَمًّى فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ فَإِنَّ اللّٰهَ كَانَ بِعِبَادِهِ بَصِيرًا.
Şayet Allah insanları yapıp ettikleri yüzünden hemen cezalandıracak olsaydı, yerin üstünde tek bir canlı bırakmazdı. Fakat onlara belirlenmiş bir vadeye kadar mühlet veriyor. Vadeleri dolduğunda ise herkes anlayacak ki Allah kullarını hakkıyla görüp bilmektedir. Mekkeli müşrikler bir peygamber beklentisi içindeydiler. Peygamber geldiğinde ona sonuna kadar sahip çıkacaklarına dair yeminler ediyorlardı. Nihayet Allah kendi aralarından birini Hz. Muhammed'i peygamber olarak seçti. Üstelik o herkesin güvendiği biriydi. Fakat daha önce verdikleri sözlerin aksine onun peygamber olduğunu bildikleri halde karşı çıktılar. Ona ve yanında yer alan müminlere türlü eziyetler ettiler, hicrete zorladılar. Allah Celle Celaluhu ise tüm olanlara şahitti. İşte yukarıdaki ayette Rabbimiz her şeyi gördüğünü, kimsenin yaptığının yanına kalmayacağını haber vermektedir. İşte tüm bunlar açıkça ortadayken mümine düşen Kur'an'ın örnek almamız için bize haber verdiği şu davetçi gibi haykırmaktır.
وَمَا لِيَ لَا أَعْبُدُ الَّذ۪ي فَطَرَنِي وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ.
Hem ne diye beni yaratan ve sizin de dönüp kendisine varacağınız Allah'a kulluk etmeyeyim ki? Kur'an'ın aktardığı kıssalardan biri de Ashabul Kariye, yani şehir halkı kıssasıdır. Bu şehir halkına iki peygamber gelmiş, ikisini de yalanlamışlardı. Allah Teala üçüncü bir peygamber gönderdi. Şehir halkı kendileri gibi insan olmalarını gerekçe göstererek hepsini birden yalanladılar. O peygamberleri başlarına gelen bütün uğursuzlukların kaynağı olarak gördüler. Tebliğden vazgeçmedikleri takdirde onları taşlamakla, türlü türlü işkencelerle tehdit ettiler. Derken şehrin öbür ucundan koşarak bir adam geldi. Şehir halkını peygambere iman etmeye çağırdı. Dinlediğimiz ayet işte onun bu sırada haykırdığı hakikatlerden birini aktarmaktadır. Evet, bugün Kur'an-ı Kerim'in 22. cüzünden Sebe, Fatır ve Yasin surelerinden okuduk. Bu surelerden anladığımız Allah sevgisini kazanmanın yollarının neler olduğu, eğer bu sevgiyi kazanırsak hayır kapılarının açılacağı ve buna kimsenin engel olamayacağıdır. Ama şeytanın oyunlarına ve dünyaya aldanmamamız gerektiği, Allah'a muhtaç olduğumuzu, ilimle Allah'ı hakkıyla tanıyacağımızı öğrendik. Tanımayanların küfürlerinin zararının sadece kendilerine dokunacağını gördük. Allah'ın onları cezalandırmayı unutmadığı, sadece onlara biraz daha mühlet verdiğini öğrendik. Sonuç itibariyle bize düşenin koşarak gelen davetçi Habib-i Neccar gibi söz ve amellerimizle haykırmak olduğunu bildik. Kur'an'ı okuyup Kur'an'ı anlamak, Kur'an'la yaşamak, Kur'an'la hayatı şekillendirmek duasıyla bir sonraki cüzde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, selametle kalın.